Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aydınlatma tekniği ve tesisat projesi dersi kapsamında M bir yol aydınlatması yapacağız. M bir yol aydınlatma projemizi DIALux evo programında simülasyonla gerçekleştireceğiz ilk olarak. Programı yükledikten, yükleyip açtıktan sonra karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. üç tane sekmesi bulunuyor. Buradaki sekmede daha önce yaptığınız projeleri açabiliyorsunuz. Buradaki sekmede yeni projeler oluşturabiliyorsunuz. AutoCAD'de çizdiğiniz projeleri buraya aktarıp üzerinde düzenlemeler, aydınlatma planları yapabiliyorsunuz. Biz M bir yol aydınlatması yapacağımız için yol aydınlatmasını seçiyoruz. Yol aydınlatmasını seçtikten sonra karşımıza çıkan pencerede üç tane sekmesi bulunan bir pencere açılıyor. Şu sekmeyi daha sonra geleceğim. Burada yolumuzu görüyorsunuz. Maalesef DIALux evo programında kavşak, levha, trafik lambası falan ekleyemiyoruz. Sadece böyle düz bir yolumuzu aydınlatacağız. Bu gördüğünüz mavi bölge bizim test bölgemiz olacak. Sol taraftaki sekmeye gelince e, buradan yolumuzu düzenleyebiliyoruz. Burada işte araç yolu ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane oldu. Refüj ekleyebiliyoruz. Yeşil alan ekleyebiliyoruz. Park şeridi ekleyebiliyoruz. Eklemeleri yaptıktan sonra şuradaki üç boyutlu görüntüle butonuna bastıktan sonra yolumuzu üç boyutlu olarak görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ama bizim yolumuz M bir olduğu için e, yeşil alan, yürüyüş alanı, e, park şeridi olmayacak. Sadece iki yol ve emniyet şeritlerinden oluşan bir tasarım olacak. Ortada da refüjümüz olacak. Bu arada M bir yol aydınlatma standartlarının TEDAŞ'ın e, standartları gereği M bir yol aydınlatması minimum üç çarpı ikilik e, şerit sayısı olması gerekiyor. Şerit genişliği minimum üç buçuk metre olması gerekiyor. Refüj genişliği minimum iki metre olması gerekiyor. Bu koşullarda e, armatürümüzün, e, lambamızın gücü iki yüz elli watt ise direkler arası açıklık kırk sekiz metre olması gerekiyor. Buna göre biz projemizi yapacağız, düzenleyeceğiz. E, ama buradaki lamba gücü iki yüz elli watt olması e, yüksek basınçlı sodyum buharlı lambalarda geçerli. Biz L E D lamba kullanacağız. Bunun için önce tasarımımızı yapalım. Evet, iki tane yolumuz ve bir tane refüjümüzü ekledik. Refüjümüzü e, adını değiştirmek için e, şuradan adını değiştirebiliyoruz. E, taşımak için iki yolun ortasını taşımak için şurada aşağı yukarı kaldır butonları var. O butonlar sayesinde taşıyabiliriz. E, refüjümüzün genişliği e, TEDAŞ'ın standartları gereği minimum iki metre olması gerekiyordu. Bizim yolumuz beş şeritli olacağı için refüjümüzün genişliği de iki buçuk metre olmasını öngörüyorum.
E, araç yolu genişliğimiz e, on yedi buçuk metre olması gerekiyor. Çünkü bir şerit minimum üç buçuk metre e, genişliğinde olması gerekiyor. Bizim yolumuz beş şeritli olduğu için minimum on yedi buçuk metre olması gerekiyor. Bizim yolumuz da on yedi buçuk metre. E, acil durum şeridi de eklememiz gerekiyor. iki tane. Evet, yolumuzun e, genişliğini ve şerit sayısını seçtikten sonra şurada e, değerlendirme alanında aydınlatma sınıfı var. Aydınlatma sınıfımızı M bir olarak seçiyoruz. Her iki yolumuzda gidiş ve geliş yolumuzun aydınlatma sınıfını M bir seçiyoruz. Böylece e, gördüğünüz gibi aydınlatma sınıfında yolun ortalama parıltısı, ortalama düzgünlük, boyuna düzgünlük gibi faktörler M birden M altıya kadar farklılık göstermektedir. Biz e, DIALux programında yolumuzun M bir aydınlatma sınıfına girdiğimiz zaman yolun ortalama parıltısı, ortalama düzgünlük, boyuna düzgünlük, bağıl eşik artışı ve çevreme, çevreleme yolu değerlerini otomatik olarak kendisi girecektir. Evet, otomatik olarak kendisi girecektir. Böylece bizim için kolayla, bizim işimiz kolaylaşmış olacak. Yolumuzu tasarladıktan sonra aydınlatmaya geçiyoruz. Şurada ışıklık seçimi var sol tarafta. Oraya basıyoruz. E, armatür seçmemiz gerekiyor. Siz programı ilk defa kullanıyorsanız sizin burada e, armatürleriniz bulunmamaktadır. Kataloğa gelmeniz gerekiyor. Katalogdan diğer kataloglara gelip bazı firmaların, birçok firma var zaten burada. Çoğu firmanın e, birçok armatürünü kullanabiliyorsunuz. Ben üç dört tane firmadan e, toplam dört tane armatür seçtim. Hepsini denemek adına. Evet, armatürümüzü seçelim öncelikle. Evet, Ragni marka tek e, M model dört bin Kelvin sıcaklıktaki yüz elli miliamperlik armatürü seçiyorum ben. dört bin Kelvin sıcaklıkta seçmemin sebebi e, gün ışığı oluşması. dört bin Kelvin'de gün ışığı aydınlığı oluşmasıdır. dört bin Kelvin altında sıcak beyaz, dört bin Kelvin üstünde ise soğuk beyaz renkler oluşmaktadır. Biz tam gün ışığını seçiyoruz. Şuradaki armatürleri ekle seçeneğine basarak yolumuza armatürleri döşüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda tek şerit tarafına, e, sadece sağ tarafa armatürleri döşemiş. Şuradan diğer tarafa, iki tarafa e, düzenleme veya kaydırılmış iki taraftan düzenlemeyi seçebiliriz. Orta şeride yani refüje de seçebiliriz. Aslında olması gereken M bir yol aydınlatma sınıfında refüjden çift konsollu aydınlatmadır. Ancak bu DIALux programında refüjden çift konsollu aydınlatmayı bulamadık. Ee, yok yani gördüğünüz gibi sadece tek konsollu aydınlatma var. Çift konsollu aydınlatma olmadığı için biz de her yolun her iki tarafına İki taraflı düzenlemeyi seçiyoruz. Evet, iki taraflı düzenlemeyi seçtikten sonra buradaki değerleri e, MEDAŞ'ın standartlarına göre girmemiz gerekiyor. MEDAŞ'ın standartlarına bakacak olursak, e, MEDAŞ'ın standartlarına baktığımızda lamba gücü iki yüz elli e, watt olan güçteki lambada direkler arası açıklık kırk sekiz metre olması gerekiyormuş. Bizim e, armatür lambamızın gücü yüz on iki watt olması gerekiyor. Bakıyorum hemen. Ha, lamba gücü iki yüz on beş wattmış. iki yüz kırk wattta kırk sekiz metre olması gerekiyorsa iki yüz on beş wattta da kırk iki metre olması gerekiyor diye hesapladım. Direkler arası açıklığı kırk iki metre olarak giriyoruz. Evet, direkler arası açıklığı girdikten sonra ışık noktası yüksekliği, yani ışık noktası yüksekliği dediğimiz e, burada A seçeneği oluyor. E, armatürle yol arası mesafe sekiz metreymiş. Onu on metreye çıkaralım. Taşıyıcı kol eğimi en fazla bir buçuk derece olması gerekiyor. bir nokta iki derece olarak ayarlıyoruz. Ben bunları daha önce hesapladığım için böyle rahat bir şekilde girebiliyorum. Işıklık noktası sarkması yapmayacağız. Evet, tasarımımızı yaptıktan sonra e, yolumuzu optimizasyon optimize edip M bir yol standartlarını, M bir yol aydınlatma standartlarına uyup uymadığını kontrol edebiliriz. Evet, optimizasyon yaptıktan sonra yolumuzun değerlerine bakabiliriz. Her şey yolunda gibi görünüyor şimdilik. Yollarımız M bir yol standartlarına uygun. Emniyet şeritlerimiz standartlarımıza uygun. Evet, yol tasarımımız bu kadardı. Daha sonra dokümantasyon bölümüne girerek kullan dokümantasyon dokümantasyon bölümüne girerek de yolumuzun M bir yol aydınlatma standartlarına uygun olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda kullandığımız armatürün, e, hangisi olduğunu tam olarak görebiliyoruz modeline kadar. Evet, gördüğünüz gibi My Idea'nın e, armatürünü kullandım. iki yüz otuz sekiz watt gücündeki armatürünü kullandım. Burada direk açıklığı, aydınlatma noktası yüksekliği, aydınlatma noktası aşması, taşıyıcı kol eğimi, girdiğim tüm değerleri görebilirsiniz. Bunları sizlerle P D F olarak paylaşacağım daha sonra. Ee, acil dur şeridimizin aydınlatma sınıfı C iki idi. Gördüğünüz gibi C ikiye uygun. Ee, gidiş yolumuz, bizim için asıl önemli olan yollarımızın uygun olup olmadığı. Gördüğünüz gibi gidiş ve geliş yollarımızın nominal değeri M bir aydınlatma sınıfında iki kandela bölü metrekare iken bizimki iki nokta otuz altı kandela bölü metrekareymiş. Ee, ortalama parıltı değerimiz tam olarak uyuyor. Daha sonra diğer tüm değerlerimiz Boyuna düzgünlük ve bağıl eşik artışı da tam olarak uyduğu için bir sıkıntı gözükmüyor. Yolumuz tamamlanmış durumdadır. Bir sorunuz olursa sağ üst köşede yazan mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.